Maymun Obi işten çıkmış, gece vardiyasını bitirmiş, yorgun argın evine doğru gidiyordu. Apartmanına girdi ve dairesine doğru yol almaya devam etti.
Anam o kim? O ne? Ha kimse değilmiş ya, kovaymış. Burada su alıyor devamlı. Yöneticiye söyledim ama yapmıyor. Yahu içinde böcek bile çıkmış ya. Bu nedir? Ne zamandır burada duruyor? Şimdi diğer daireler de taşındı. Bir biz kaldık burada. Bir de karşı komşum kaldı. Onu da ne zamandır görmüyorum zaten. Neyse evet bakın karşı komşumun odası dairesi yok, açılmıyor. Neyse ben kendi daireme gireyim en iyisi. <laughs> Çok yoruldum. Evet kardeşlerim, burada benim fakirhane, nasıl beğendiniz mi? <laughs> Bana yetiyor ya, bir oda yetiyor yani işte. Burada kıyafetlerim var, yatağım var. Ya saat de daha erken gibi, kaç ki saat, bir Roblox mu oynasam ya? Anam saat de gecenin üçüymüş, oynayabilirim. Anam. Anam benim komşu her gece el sallar bana. Burada da ne oldu ya, neden bu kadar çabuk ışığı kapattın sen? Sen normalde böyle yapmazdın. Neyse herhalde uykun geldi, yatacaksın. Neyse bilgisayarı da bir açayım bakayım. Anam tövbe bismillah, bu ne ya, virüs mü kaptı benim bilgisayar, ne oldu? Roblox oynayacaktım ya. Ha bu arada kanala abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı da. E ne oldu, bu gene kapandı ya, ne oldu ki ya? Anam telefon da çalıyor, gecenin üçünde kim arar beni ya? Allah Allah, baksam mı ki ya, ben ne güzel oyun oynayacaktım, neyse bakayım. Ablacım yok ablacım, yanlış numara ablacım. Ablacım dediğinden bir gram bir şey anlamıyorum. Sen nereye aradın? Sen Türkiye'yi mi aradın? Nereye aradın? My name is Obi, Obi, my name is. <laughs> Ya ablacım ne diyorsun sen ya? Ben vallahi bir şey anlamıyorum. Tamam kapat. Kapat kapat, fazla yazmasın. Kapat diyorum. Heh, kapattı. Evet nerede kalmıştık ya? Ben oyun oynayacaktım. Bilgisayar kapandıydı. Şunu bir bakayım, bir daha açılacak mı acaba? Anam tövbe bismillah, ne geldi, ne, ne oluyor ya?
Merhaba, ankete hoş geldiniz. Bu form evet, hayır sorularından oluşacaktır. Başlamaya hazır mısın?
Anam ben daha geçen hafta buna format attırdım. Ne oldu, virüs mü kaptı ya? Başlamama gibi bir durumumuz var mı? Ulan hep o bilgisayarcı çocuk yüzünden olmasın ya. Ha, neyse kurtulacağız bundan, yapacak bir şey yok. Yes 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 deyip geçeriz herhalde ya. Dur ya, başka bir soru geldi.
En sevdiğin renk siyah mı?
Ya abicim sana ne benim sevdiğim renkten değil. Yo siyah değil.
Yorgun musun?
Abicim sana ne benim yorgun olmamamdan, masaj mı yapacaksın yoksa sen benim takipçim misin? Soru cevap videosu mu çekiyoruz, ne oluyor? Allah'ım gene bir soru çıktı.
Oğlun var mı?
Yok yok sen benim kesin takipçimsin ya. Bu nasıl soru ya? Yok tabii ki. Doğru mu? E o zaman niye soruyorsun kardeşim bildiğin halde? Lan bir dakika. Lan sen nereden biliyorsun?
Hiç uyumak için ağladın mı?
Kardeşim Allah'ını seversen dur artık ya. Virüs müsün nesin? Çık bilgisayarımdan ya. Böyle saçma soru mu olur? Hayır hayır ağlamadım kardeşim. İyi. Yan gene soru.
Bu sadece bir oyun, doğru biliyor musun?
Kardeşim beni bir ara Türkçe öğretmeninle tanıştır, tamam mı? Onun ben ellerinden öpeyim bir kardeşim. Böyle saçma cümle mi kurulur ya?
Bir tanrı var mı?
Allah'ım kafayı yemek üzereyim şu anda. Ya kardeşim bunlardan sana ne ya? Evet var, evet evet ben inanıyorum. Anam uzun bir soru geldi. Bu galiba zor olabilir.
Ölümünü mü yoksa nedenini bilmek ister misin, maymun Obi?
Anam kardeşim ne ölümü ne bilmesi, sen neyden bahsediyorsun? Anam oğlum bakın bana doğruyu söyleyin, bilgisayarımı hacklediniz lan, bana takipçi sorusu mu soruyorsunuz? Böyle de soru olmaz ya. Daha tamam ölümü değil, ben nedenini bilmek istiyorum. Ne demekse artık o. Anam gene bir sürü şey çıktı.
Komşunuzla bir adada mahsur kalırsanız, açlıktan ölmeyi mi yoksa başka yollara başvurmayı mı tercih edersiniz?
Kardeşim sen hasta mısın? Ben niye komşum Şakir abiyle adada tek başıma kalayım ya? Ya Allah'ım yarabbim ne diyor burada? Öl diyor, ye diyor. Ne yapayım, yiyeyim mi? Tabi sonradan düşünce yemek mantıklı geldi. <laughs>
Adın maymun Obi değil mi?
Kardeşim cevabını bildiğin soruları bence sorma ya. Ne olacaktı adım, Şakir mi?
Değil ama sorun değil.
Kardeşim gereksiz aksiyon yaratma burada ya.
Müzik çalacak olsaydı tedirgin olur muydun?
Kardeşim benim şu anda sadece tek bir tedirginliğim var, o da senden dolayı. Ya ne olursun çık git şuradan ya, niye tedirgin olayım ya, ne yapacağım, müzik mi çal? Lan senin yapacağın işe ya, nereden geliyor bu ses ya? Anam benim böyle bir müzik çalarım yoktu ya. Anam bu ne? Benim böyle bir maskotum da yoktu ya. Bunu kim koydu buraya oğlum, ne yapıyorsunuz siz ya? Lan burası benim evim değil mi yoksa? Kapı da kilitli, çıkamıyorum lan. Bunu kapatayım. Heh, kapanıyormuş, iyi bari. Lan oğlum elektrikler de geldi. Lan lan bunu kağıdı kim koydu buraya? Ne yazıyor burada ya?
Kendimi verebileceğimi bile bile, kalbinde beni affetmeyi bulamadığını görmek beni incitti. Seni yaklaşık bir aydır görmüyorum, nerede olduğunu bilmiyorum ama lütfen güvende ol.
Anam bunu kim yazmış, kime yazmış, bana yazılmadığı kesin. Kesin ben böyle bir tanıdığım yok. Kesinlikle yok yani. Anam şuraya bir oturayım, tansiyonum düştü vallahi ya. Lan gene mi bir şeyler çıktı burada?
Bana itaat et, kontrol bende.
Kardeşim tamam güldük eğlendik yeter artık ya. Çık bilgisayarından, hackledin mi ne yaptın, ne kontrolü sende, al kontrol bende. Anam gene bir soru çıktı gene ya.
Apartman kompleksinizdeki tek kişi siz misiniz?
Ne yapacaksın kardeşim, misafirliğe mi geleceksin? <laughs> Tamam kardeşim yeter artık lan, benim ben burada kimse yok başka, dediğim gibi. Herkes taşındı, bir karşı komşuda ben kaldım, o kızı da görmüyorum, kaç aydır görmüyorum, taşından beri görmüyorum. Lan.
Emin misiniz?
Seni kibar şey seni, emin olmamalı mıyım acaba lan, ne diye soruyorsun böyle? Lan bakayım, vallahi yok emin olamadım ben bu sefer. Lan halen soruyor, değilim değilim tamam emin değilim, ben tek kişi kalmıyorum tamam lan, ne diye yazacaksın gene?
Yan binadaki komşunuz sayıyor mu?
Kardeşim seni ilkokul birinci sınıftan tekrar başlatmak lazım. Yani cümleyi doğru düzgün anlamadım bile, neyi sayıyor? Hey kardeşim he sayıyorum, he ne oldu kardeşim? E anam gene soru.
Ona el sallamayı bir angarya olarak mı buluyorsun?
Kardeşim ben halen bu anketi neden yaptığını anlamış değilim. Yani bu soruların amacını anlamış değilim. Lan ben Şakir abiye niye el sallamayayım? Sallıyorum evet. E ne oldu?
Onu önemsiyor musun?
Kardeşim bak bu sorularla sevgilin var mı yok mu muhabbetine mi getireceksin? Ne yapacaksın? Evet Şakir abiyi önemsiyorum ama evlenmeyi de düşünmüyorum onunla. <laughs> Lan oğlum bak gerçekten mi diyor lan, üç nokta falan koyuyor. Oğlum bak gereksiz aksiyon yaratma bana. Bana bak sinirleniyorum şimdi.
Kontrolün varmış gibi hissediyor musun?
Yo az önce gördüm kardeşim, bak gayet kontrolüm var yani. Bak gene kalktım senin için. Üçüncü kere kalktım. Bak hiçbir sıkıntı yok yani. Ne olacak? Ya gene yazdı ya, yazma.
Komşunun incinmesi umurunda olur mu?
Kardeşim benim komşumdan sana ne ya? Hatta benden sana ne ya? Ne diye bulaştın bize ya? Evet olur. Lan lan ne yaptın lan Şakir abiye? Anam psikopat mısın oğlum sen ya? Şakir abiye ne yaptın? Şakir abi nereye gittin sen? Sen de daha ıssız adaya düşecektik ya. Anam gene bir soru sormuş.
Komşun iyi mi?
Sence kardeşim, sence iyi mi görünüyor?
Allah'ım Şakir abi aşağıya atmış, iyi mi diyor ya? Değil tabii ki kardeşim, değil anam.
Hala kontrolün sende olduğunu hissediyor musun?
Evet kardeşim, hala kontrolün, hala kontrolün bende olduğunu hissediyorum. <laughs> Ulan gene sordu.
Deneyiminden zevk alıyor musun?
Kardeşim eğlendiğim hiç söylenemez ya. Lan oğlum bak iyi mi diyor, bak gene soruyor.
Bir şey hissediyor musun?
Ne gibi bir şey hissetmem gerek kardeşim? Hayır sorayım da yani başıma gelecekleri önce bir bileyim, bir şey hissetmiyorum. Lan oğlum ışıkları niye kapatıyorsun ya?
Yatağının yanında bir şey var.
Anam sakın sakın, bu ne ya? Bunu kim getirdi koydu şimdi, kapı bile kapalı, nasıl getiriyorsunuz? Koyuyorsunuz bunu içeri ya? Lan, lan ne var acaba içinden ne çıkacak? Ee, müzik kutusu bu, ne oluyor? Dönüyor. Oğlum senin bu müzik kutularıyla çalarlarla ne alıp veremediğin var. Bak gene bir şey olmadı. Evet çalıyor şu anda. Hala çalıyor. Bekliyorum. Bir şey çıkmayacaktır inşallah içinden. Oğlum bak beni korkutup durmayın ya. Benim kalbim var ya. Ana anam. Oğlum siz ruh hastası mısınız lan, buradan da çıkılmıyormuş. Lan gene bir şeyler sormuş kardeşim, ne diyorsun ya? Lan değilim kardeşim, değilim. Vallahi değilim, billahi değilim ya.
Elektrik kesintisi olursa rahatsız olur muydunuz?
Yok kardeşim sen kesinlikle hastasın kardeşim. Tabii ki rahatsız olurum ya. Niye elektriği... Lan niye kesiyorsun elektriği lan anam? Nereye gideceğim ben şimdi? Allah'ım nefes alamıyorum. Bak daraldı, nefesim daraldı. Bak dinle. Gördün mü, nefesim daraldı. Ben buradan nasıl çık... Ana çıktım. Çıktım, kurtulacağım. Karşı komşu komşu Trinity kız. Lan sen de zaten bir garipsin, mektup mektup falan yazıyorsun. Lan oğlum orada ileride bir şey var, ne var anla. Anam bunlar ne? Nereden çıktı bunlar? Lan nereye gideceğim ben şimdi? Lan bu kapı var. Bu kapı inşallah açılıyordur. İnşallah açılıyordur. Ben buradan taşınacağım. En kısa sürede taşınacağım. Aha açıldı. Burada. Lan aşağıya çıkamıyorum. Ben yukarı mı çıkacağım şimdi ya? Lan yukarı çıkmaz. Yukarı olmaz. Yukarı olmaz, aşağıya gideyim ben. Aşağıya gideyim. Aşağıya da gidemiyorum. Mecbur yukarı çıkacağız artık. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet gidiyoruz, bakalım ne çıkacak. Lan kork. Oğlum eli baltalı biri geçti lan oradan, ben aşağı iniyorum. Aşağıda inilmiyormuş, tekrardan yukarı çıktım ya. Ne, lan, lan şu kapı açık. Ama girmeyeceğim. Yok yok girmeyeceğim, ben yukarı çıkacağım. Yukarı çıkmak en iyisi, yukarı çıkmak yani, oraya girmeyeceğim. Lan gireceğim. Gireceğim, vazgeçtim vazgeçtim, gireceğim. Şimdi gireceğim, bakacağım ne var içeride. Bakıyorum. Evet girilmiyormuş, çok güzel. Bakalım nereye gideceğiz ya. Ulan bu merdivenin sonu nereye çıkacak? Anam bir kapı, bu kapı aç. Lan ışık mışık var orada lan. Lan o yok. Ay, iyi. İyi bari şartelin oraya gelmişiz ya. Açayım bari şu şarteli oğlum bak. Bak ben o odaya bir daha girmem, onu söyleyeyim.
Aha elektrik geldi. Vallahi geldi billahi geldi. Ben o odaya bir daha girmem arkadaşlar. Lan nereye gideceğim? Bakayım başka bir yerden. Yok buranın asansörü de yoktu. Keşke asansörlü bir yer olsaydı ya. Lan el mahkum tekrar geri gideceğiz. Buraya buraya gidilmiyormuş. Bu kapıdan gireceğiz artık bakalım. Aha. Lan oğlum her taraf lan anam.
Run.
Lan anahtarı da mı almadım? Bu kapı niye kilitli ya? Burada aha girdim. Girdim sonunda girdim ya. Oğlum sen gene bir şeyler sormuşsun.
Binada yalnız olduğuna emin misin?
Yok kardeşim emin değilim artık. Son yaşadıklarımdan sonra da hiç emin değilim ya.
Asla yalnız değildin.
Evet kardeşim sağ ol. Bunu gösterdiğin için de çok teşekkür ederim. Anam kim ağlıyor ya? Kim ağlıyor? Bu kapı niye açıldı tekrardan ya? Lan o canavar girmese bari içeriye ya. Lan oğlum kim ağlıyor? Bana söyleyin. Lan odanın içinde biri ağlıyor ama görem... Aha. Lan dolabın içinden onlar ne? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Yukarı kattan mı geliyor onlar ya? Lan oğlum var ya yukarıda boştu. Anam ışıklar da yandı. Ne yaptı? Yan taraf pencere mi? Kaçak kat mı çıkıyor? Ne yapıyor oğlum? Lan oğlum sizin yapacağınız işe ya yemin ediyorum. Anam o ne? Lan bu notu ne ara koydunuz buraya? Nasıl koyuyorsunuz oğlum bu notu? Hadi tamam bilgisayarı anlarım da bu notu nasıl buraya koyuyorsunuz ya? Gene ne çıkacak içinden Allah'ım Allah'ım inşallah bana yazılmış bir şey değildir Allah'ım.
Günlerdir odamda ölümlerin nefesini hissettim, beni affedemeyeceğini kabul ediyorum ama zamanımın tükendiğini hissediyorum, mezarıma çiçek dikeceğine söz ver. Böylece kökler filizlendiğinde beni son bir kez tutabilirsin, maymun obi.
Anam lan sizin yapacağınız işe oğlum böyle mektup mu yazılır ya? Lan ben kimseyi tanımıyorum yemin olsun kimseyle görüşmedim. Bu apartmana taşınalı ya. Allah'ım gene yazmışlar buraya.
Trinity seni öldüren kamyonu kullanıyordu.
<laughs> Vallahi sinirden gülüyorum yani. Lan ben öldüm. Lan öldüysem nasıl yürüyebiliyorum? Anam.
Biz konuşurken gerçek odanız müfettişlerle dolu, gördüklerinizin hiçbiri gerçek değil.
Target neutralized.
Lan şimdi aklıma bir sahne geldi de öyle bir şey değildir inşallah. <laughs> Lan oğlum benim burada bir odam var ya. Gerçeği kabullenemem kardeşim. Çünkü ben yaşıyorum ya.
Arafta bulunuyorsun maymun obi.
Yo kardeşim şu anda odamda oturmuş bilgisayarın karşısında bana saçma sapan sorularını cevaplandırıyorum yani ne arafı ne şeyi anam. Yok kardeşim yok öyle bir şey yok kardeşim. Anam join us mı bize mi katıl size mi katılacağım nereye katılacağım? Nasıl katılacağım oğlum ben lan beni bir rahat bırakın. Anam o beyaz ışık mı o? O beyaz ışık mı?
Evet gençler, Obi bugün saat gece üçte anket çözmeye çalıştı ama başına da gelmeyen kalmadı. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımıza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açın ve katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videolarda tıklamayı unutmayın. Ben şu beyaz ışığa bir gideyim ya, bakayım nereye katılacakmışım, çok merak ediyorum. Nasıl katılacağım göreceğim şimdi. Anam, bu tebrik neyin tebriği, öldüm diye mi acaba?